Of this, up underneath my skin. Of this,
Herkese merhabalar, ben Cansın. Yanımda Bige ile beraber bugün size mezuniyetle alakalı güzel tiyolar veriyor olacağız. Kiminizin lise mezuniyeti, kiminizin üniversite mezuniyeti şu an yaklaşmış durumda ve koştur koştur mezuniyet elbiseleri arıyorsunuz muhtemelen. Yanımda Bige var. Şu an Bige'nin Karahasans Showroom'undayız. Ve üzerimde de güzel bir tasarım var kendisinin. Tasarımları birazdan inceleyeceğiz ama ondan önce Bige'ye birkaç soru sormak istiyorum mezuniyetle alakalı. Merhaba Bige.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim bizi ağırladığın için showroom'unda. Öncelikle sana mezuniyet hakkında, mezuniyet elbiseleri hakkında birkaç soru sormak istiyorum. Ne renkler moda? 2016 yaz döneminde, yaz sezonunda neler moda?
2016 yaz sezonunda daha çok mintler, pudra, lila, sarı ve bebek mavisi gibi renkler moda. Daha çok romantizmin şeylerini görüyoruz, romantizmin izlerini görüyoruz yaz modasında. Bunlara mesela örnek olarak danteller, taşlar, detaylar olarak yer veriyoruz ve püsküller çok moda.
Harika. Zaten üzerimde de danteller, taşlar.
Aynen. Yeterince taş ve dantel var.
Evet, birazdan göstereceğim. Çok beğendim.
Çok yakıştı gerçekten de.
Teşekkür ederim. Peki genelde mezuniyet elbisesi arayışında olan insanlar kısa elbise mi yoksa uzun elbise mi tercih ediyorlar? Nereye göre ne tercih edilmeli?
Aslında evet, dediğin gibi nereye olduğu çok önemli. Nerede yapıldığını soruyoruz zaten gelen mezuniyet için kıyafet arayan kişilere. Eğer bir otelde yapılıyorsa ona göre daha uzun ve daha abartı kıyafetler yapılması tercih edilirken eğer bir havuz başı ya da kır gibi ise daha uçuş uçuş elbiseler tercih edebiliyorlar. Çoğu kişi hatta şöyle bir şey de yapıyor. Crop top ve etek şeklinde, yani iki parçadan oluşan elbiseler de tercih ediyor ki bu üstleri daha sonra günlük yaşamında da başka yerlerde de kullanabilmek için.
Çok çok kullanışlı.
Yani sadece mezuniyetin bir gecede o kıyafeti kullanmamak için farklı alternatifler de sunabiliyoruz onlara.
Evet, çok güzel. Bunu yeni öğreniyorum. Bayağı hoşuma gitti.
Evet.
<laughs> Peki şöyle bir şey soracağım.
<laughs>
Ben mesela buraya geldim. Buradan kafama göre bir elbise beğendim. Bunun bana olup olmayacağını nereden anlayacağım? Daha doğrusu benim vücuduma her tip elbise uyar mı?
Birebir sana göre bakarsak eğer senin zaten vücudun muntazam güzel ama boyun kısa. Ya buna göre biraz daha topuklu giyerek uzun bir elbiseyi giyebilirsin ama eğer proporsiyonu düzgün olmayan bir insansa, yani atıyorum göğsü büyük, baseni küçük ya da baseni büyük göğsü küçükse bunlara göre giyinmesi gerekiyor.
Hı hı.
Eğer baseni büyükse basenini kapatacak şeyler, yani balık elbise mesela ona çok fazla olmaz.
Hı hı.
Çok yapışık giyinmemesi gerekiyor.
Evet.
Ya da eğer göğsü çok büyükse gene göğsünü biraz daha kapatmak, dikkati biraz daha basene çekmemiz gerekiyor.
Eğer bacakları muntazamsa yırtmaç çok rahatlıkla kullanabiliriz. Kısa elbiseler gene rahatlıkla kullanabiliriz. Bu şekilde vücut proporsiyonuna iyice bakmak gerekiyor ve ona göre hani nereleri ön plana çıkarmak istiyorsak ona göre giyinmesi gerekiyor. Bu şekilde zaten yardımcı oluyoruz. O da eğer vücut tipini biliyorsa kendisi zaten kolaylıkla elbise seçebiliyor.
Aslında siz sadece tasarım yapmıyorsunuz. Bir yerde danışmanlık da yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu da çok önemli.
Kişiye vücudunu öğretmek çok önemli.
Evet.
Kendisini bilmesi ve ona göre giyinmesi çok önemli. Ne kadar vücudunu bilmeyip hani bize çok şey gelen de oluyor. Mesela hani bir elbiseyle geliyor kafasında ve hani bu elbisenin kendisine olabileceğine inanıyor. Biz zaten hani gelen elbiseyi birebir dikmiyoruz ve böyle bir şey yapmıyoruz ama hani o elbisenin de kişiye yakışıp yakışmayacağı hakkında da bilgi veriyoruz. Eğer şeyse, yani boyu kısaysa uzun bir kişiye yakışacak bir elbise ona yakışmayacağını ya da farklı detayları farklı yerde kullanabileceğimizi onu anlatıyoruz.
Evet.
Yani kişiyi hakikaten bütün stylingini oluşturuyoruz aslında.
O zaman hazır üzerime giymişken bu güzel tasarımı birazcık inceleyelim. Bunun hakkında biraz konuşalım.
Evet.
Nerelere giyilir, hangi mezuniyet, hangi yaş grubu için uygundur?
Evet.
Biraz bunlara bakalım.
Başlayalım.
O zaman başlayalım.
Bunun gibi bir elbiseyi otelde olan davetlerde, mezuniyetlerde giyebiliriz. Çünkü burada gördüğünüz taşlar, burada gördüğünüz dantel ve işlemeler biraz elbiseye daha ağır bir hava verdiği için bunu böyle daha ağır bir ortamda giyebilir, tercih edebilirler.
Evet. Bir de uzun yürümesi zor olur.
Evet. Bunu eğer kısa istiyorsanız kısasını da yapabiliyoruz ya da eğer başka bir yerde isterseniz sadece bu kısım taşı kalabilir. Bu kısımdaki dantelleri kapatabiliriz. Normal krep elbise olarak aşağı kadar dümdüz inebilir. Bunun gene farklı renklerini de yapabiliyoruz. İsteğe bağlı siyah, lila, mavi, yeşil istediğiniz renge gene yapabiliyoruz. Taşlar ve dantelleri birebir olmak kaydıyla. Bunun dışında bu elbiseyi daha çok lise mezuniyeti ve üniversite mezuniyetindeki kişilere tavsiye ediyoruz. Ortaokul için biraz daha kadınsı bir elbise. Eğer büyük göğüslü bir kişiyseniz ve gene böyle bir elbise giymek istiyorsanız, straplez elbise giymek istiyorsanız bu elbiseye buradan spagetti askılar takabiliyoruz. Eğer kolunuzdan şikayetçiyseniz buraya gene bu elbisenin dantelinden bir kol ekleyerek bu kol kısmını kapatabiliyoruz. Böylelikle rahatça tercih edebiliyorsunuz bu elbiseyi.
Çok güzel. Çok beğendim. Ben bunu giyerdim gerçekten.
Evet, çok yakıştı gerçekten.
Benim tarzım yani çok zarif bir elbise. Rengi de itibariyle ama ben bunu mesela bronzken giymeyi çok isterdim.
Evet.
Çok şey olurdu ten rengi.
Zaten genelde mezuniyet içinde kişilerin hepsi solaryuma girip bronzlaşmaya çalışıyorlar.
Değil mi? Önermiyoruz ama
Evet, önermiyoruz ama zaten artık beyaz tende moda.
öyle bir hayal ettim yani.
Çok güzel oldu gerçekten de.
Bayıldım. O zaman diğer elbisemize geçebiliriz.
Evet, bence de geçelim. Evet, bu elbise için de gene romantik bir model diyebiliriz.
Yine pastel tonlarından gidiyoruz.
Aynen.
İşlemeler aynı şekilde.
Dantel işleme, Swarovski taşlar ve koldaki detaylar burada görüldüğü gibi.
Bu model de gene ortaokul, lise ve üniversite mezuniyetleri için diyebiliriz. Romantik bir model çünkü.
Evet, bu biraz daha ortaokula uygun bir model.
Aynen. Bunu gene topuz model saçla kullanabiliriz. Gene yandan örgülü saçlarla kullanabiliriz. Romantizmi saça da taşıyabiliriz.
Mesela buna hangi vücut tipi giyebilir?
Bunun için kalçanın çok büyük olmaması gerekiyor ama kalçayı büyük olsa bile bu saklıyor zaten kalçayı. O kısımda sıkıntı yok. Bunun için göğsü de saklıyor. Yani bu aslında her tip kişinin giyebileceği, tercih edebileceği bir model.
Evet, elim hep bir açık renklere gidiyor.
Evet.
Bir pastellerdir gidiyor ama bunda başka bir hava var. Bunda böyle bir Truvalı Helenimsi, Helenistik bir model.
Biraz evet Helenistik bir model.
Burasını da yırtmış.
Yine romantik ama biraz daha Helenistik bir model bu. Bunda da gene taşlar ve dantellere yer verdik. Ve burada pliseli kumaşlar, gene detaylar yer alıyor.
Çok enteresan. Hem böyle asi aslında bu pliselerinden dolayı hem de zarif duruyor.
Evet.
Renginden ve işlemelerinden dolayı.
Pudra neye koyarsanız birazcık saflık ve romantiklik kazanıyor.
Evet, evet.
Bunun buradaki detayları, burası dantel ve şurasında gene bir dekoltesi var. Eğer isterse bu kısımlar kapatılabilir. Yani farklılık olarak ya da şu öndeki çıkarılıp buradaki yırtmaç daha bir fazlalaştırılabilir isteğe göre.
Şöyle olabilir mesela. Ben isterdim böyle bir şey.
Aynen. Mesela sana göre biraz daha şeyi açabilirdik, yırtmacı. Onun dışında bu şekilde.
Hep aslında kıyafet olmasa bile üzerimize kişiye göre ayarlanabiliyor.
Evet. Tabii ki. Çünkü herkesin zevki çok farklılaşıyor.
Aynen öyle.
Genel elbisenin baz alarak farklılıklar yapabiliyoruz. Taş çıkarıp taş ekleme, dantel ekleme, kol ekleme, kol çıkarma gibi farklılıklar katabiliyoruz. Bunun dışında biz buraya gelen kişilere saç önerilerinde de bulunuyoruz. Mesela bu saçında gördüğümüz saç aksesuarı bu elbisenin devamı gibi. Bu sadece beyaz.
Evet.
Bunu gene pudrası ve elbiseye uygun renkleri de yapabiliyoruz. Çünkü sonuçta elbise bir bütün olmak zorunda. İşte elbisesiyle, çantasıyla, ayakkabısıyla. Yine ayakkabılarda da tavsiyelerde bulunuyoruz. Ne renk ayakkabı giyme gerekiyor gibi.
Evet, ben bunu mesela şimdi silver stilettolarla kombinledik şu anda ama başka şeyler de olabilirdi. Daha böyle nude olabilirdi.
Gene nude olabilir, pudra olabilir.
Evet, pudra olabilir.
Çantanıza, ten renginize ve saç renginize göre hepsi değişebiliyor. Bunların hepsini bir kombin şekilde yapmak gerekiyor. Gene takacağınız takıya göre de değişiyor.
Evet, geldik kaçıncı elbisemize. Kaç tane elbise denediğimi hatırlamıyorum. <laughs> Ama mintlerden bahsettiğinde bayağı merak etmiştim.
Evet.
Nasıl gelir benim ten rengime özellikle diye. Şu an çok zarif bir elbisenin içindeyim.
Bütün romantik modelleri buldun yalnız sen de.
Evet, saçım da romantik. Ona göre geldim herhalde ben.
Evet. Senin modun da romantik galiba.
Böyle, evet.
Çünkü hep dantelli işlemeli modelleri seçiyorsun ve renk olarak da yine.
<laughs>
Bunda da yine çok fazla işleme ve dantel görüyoruz. Hem yırtmacı olsun, hem beli olsun, hem göğüs altı olsun ve kolları olsun. Dantellere çok yer verdik. Bunlar da dediğimiz gibi gene çıkarılıp takılabilir yani. Bunlara değişiklikler yapabiliriz.
Mesela kol istemiyorsan buna strapless yapabiliriz.
Aynen. Ya da bunları mesela düşük kol şeklinde yapabiliriz. Şöyle düşürebiliriz. Buradan böyle gelebilir. Ya da buradan gelebilir gene. Bu taşlar iptal edilebilir. Ya da bu tamamen sökülüp tamamen strapless kullanılabilir. Burada bir göbek dekoltesi var. Eğer bu göbek dekoltesini sevmiyorsak bu beli biraz daha yukarı alabiliriz. Bu dantelle kapatıp sanki bütünmüş gibi. Yani hiç tenimizin göstermediğimiz bir modelde yapabiliriz yine. Ve renklerini gene farklı farklı yapabiliriz. Bu da yine romantik bir model. Bu lise ve üniversite mezuniyetleri için kullanılabilir bir model. Yine şeylerde, oteller için güzel bir olacak bir model.
Bir de aslında hani otellerin dışında belki bu kır mezuniyetlerinde de kullanılabilir.
Evet.
Neden öyle söylüyorum? Çünkü ötekilerin mesela astarları çok böyle bir önceki giydiğim Helenistik'te mesela böyle birbirine karışan bir eteği varken şu çok ince ve çok rahat hareket edebiliyorum ben bununla.
Daha rahat hareket edebileceğim.
Hani ben bununla oynarım da dans da ederim.
Zaten o gece herhalde oynamayan olmayacak.
O gece zaten evet oynamayan olmayacak. O yüzden bayağı rahat bir elbise bu benim için. Bunun dışında mesela ben bunu almak istiyorum. Bunun gibi elbiseleri. Acaba Karahasans Showroom'da fiyatlar nasıl?
Bu ve bunun gibi böyle işlemeli ve dantelli modellerimiz için 2000 lira gibi bir fiyattan başlayıp daha yukarı çıkabiliyor ya da daha işlemeli olursa daha aşağı inebiliyor. Ama tabii ki Cansın'ın eğer takipçisiyseniz ve onun selamını getirirseniz tabii ki ufak sürprizlerimiz olacaktır size.
Oo, buraya gelip Karahasans Showroom'a gelip Cansın'ın selamı var Bige diyene güzel indirimler bekliyor.
Evet. Hepinizi bekliyoruz tabii ki. Evet. Şimdi kırmızı elbiseye geldik. Bu tarz bir elbise için bu arada renkleri de farklı farklı giyiyoruz ve hangi rengin size uygun olduğunu da görmeniz gerekiyor. Biz gelen kişilere öncelikle bunun için de bir şey yapıyoruz. Hani tek tek kumaşları tutup hangi renk uyuyor tenine, saçına, göz renklerini ortaya çıkarıyor. Bu da çok önemli. Bunu da bakıyoruz, beraberce renklere karar veriyoruz.
O zaman hemen şöyle bir soru sorayım. Hangi ten rengi hangi renk giyinmeli mezuniyet elbisesini seçerken?
Kırmızı ve bordo elbiseleri genelde açık tenli kişiler tercih etmelidir. Pudra elbiseleri ise koyu tenli kişiler tercih etmeli. Çünkü pudra eğer açık tenli bir kişi giydiğinde onu daha çok ölü gösterebilir ve daha solgun gösterir aynen.
Solgun görünür.
Yani mesela gözünüzün rengine göre giymemiz gerekiyor. Eğer yeşil gözlü bir kişiysek yeşil tonları tercih edersek gözlerimiz daha çok ortaya çıkar ya da mavi için de yine aynı şeyi söyleyebiliriz.
Bu elbiseye geldiğimizde ise bu gördüğünüz gibi üst kısmı oturan, alt kısmı daha bol, uçuş uçuş bir elbise. Bunda eğer kalçamız büyükse bu tarz elbiseler bizim kalçamızı saklamamıza yardımcı olur.
Aynı şekilde göbek için de geçerli sanırım bu.
Aynen. Göbek ve basen sorunu yaşayan kişiler bu elbiselerde gayet rahatlıkla tercih edebilir. Çünkü bunlar o kısımları saklıyorlar.
Bu da aslında sade bir elbise gibi görünüyor ama işlemeleri var.
Evet.
Hani pliseler var yine. Buna da ben Helenistik derim.
Evet, şıklık detaylarda saklı zaten. Burada da gördüğümüz gibi danteller, işlemeler elbiseye farklılık katmış. Yine burada gördüğümüz pliseler, diğer elbiselerde de gördüğümüz gibi yanda olanlar.
Hı.
Yine elbiseye uçuş uçuş ve şık bir görünüm katmış. Bunu da gene kır mezuniyetlerinde, havuz kenarlarındaki mezuniyetlerde giyebiliriz.
Aynı şekilde düğünde de giyilir bu.
Tabii düğünlerde hepsi, gene elbiselerin hepsi giyilebilir.
Değil mi? Peki ben bunun altına ne ayakkabı giymeliyim?
Bu tarz elbiselerin altına stilettolar, bantlı ayakkabılar giyebiliriz. Renk olarak nude olabilir, tona ton eğer isterseniz tercih edebilirsiniz. Siyah gene ayakkabı giyebiliriz.
Makyaj öneriniz nedir acaba?
Makyajda da yine soft bir makyaj yapıp dudakları patlatabiliriz. Gene bordo rujla beraber elbisenin rengine uygun. Bu şekilde güzel olabilir.
Ben bunu sevdim.
Evet, çok güzel oldu gerçekten de.
Ben bunu alıyorum, gidiyorum.
Görüşürüz. Evet, yeni bir modelle beraberiz. Bu biraz daha dikkat çekici bir model gördüğünüz gibi. Göğüs dekoltesi, bacak ve sırt dekoltesi var. Bunu da biraz daha kendine güvenen kişiler giymeli. Yani vücuduna...
Kendine güvenen, aynı zamanda göğsü olan.
Evet, yani biraz daha vücuduna güvenmesi gerekiyor.
<laughs>
Aslında çok göğüslü olmaması gerekiyor bu model için. Bu sefer de göğsü çok fazla çıkabilir önden.
Evet.
Bacak dekoltesini eğer isterseniz böyle dantelle kapattık. Bu dantel açılabilir. Sadece bacağı gözükebilir. Bu danteli sırt detayıyla beraber kullandığımız için böyle bir şey yaptık. Farklılık. Bu şekilde bir modelimiz. Bunu da yine farklı renklerini yapabiliyoruz. Göğsü açma, kapama gibi şeyler yapabiliyoruz.
Aynı zamanda hatları da bayağı bir gösteren bir elbise.
Evet. Hatları da ortaya çıkarıyor. Kalça olsun, bacak olsun, göğüs olsun. Vücuduna güvenen bayanlar bunu gerçekten tercih edebilirler.
Güzel.
Beğendim. Bunda da yine makyaj önerisi olarak aynı tonda kırmızı ruj kullanabilir. Gözlere siyah makyaj sürüp dikkat çekebilir.
Smoky eye.
Smoky eyes gibi. Bu şekilde bir modelimiz kendisi.
Evet, sıradaki elbisemiz, daha doğrusu iki parça elbisemiz, bahsetmiştin crop top ve etek olmak üzere.
Evet.
Tam bir prenses elbisesi.
Aynen. Şu an tam prenses oldum. Bunu daha çok ortaokul mezuniyetleri için veriyoruz. Tabii ki lise mezuniyetleri de olabilir.
Bunun şöyle bir avantajı var. Üst ve altın ayrı olması. Üstü daha sonra başka bir şeyle de kullanabilirsiniz. Günlük hayatınızda da kullanabilirsiniz. Ya da aynen.
Kotla bile olacak bir şey.
Ya bunu siyahını atıyorum yaptırıp hani siyahını normal kotla günlük hayatımızda kullanabiliriz. Ya da bunu gene üstü sabit kalır, eteği başka bir şekilde yapabilip kullanabiliriz. Başka bir davet için farklı bir etekle kullanabiliriz. Bu etek de şöyle hem kısa hem uzun. Şu an kuyruk da çok moda. Hem kısa etek hem uzun etek. Bacağına güvenen genç kızlarımız için bu modelde ideal. Gene dekolte sadece bel dekoltesi.
Çok kısa, çok hafif.
Evet, çok minik. Ya zaten herkesin şu kısmında eminim ki çok şey yok yani. Herkes o kısımda dekolte verebilir çok rahatlıkla. Hani göbek dekoltesi için biraz daha fiziğinizin düzgün olması gerekiyor ama bu verdiğiniz dekolte zaten çok minik olduğu için hem kibar duruyor hem de bir dekolte vermiş oluyoruz. Bu gene şu kısmında buraları kapatması, göğsü küçük olanlara gene hani kapatıyor.
Evet.
Göğsü büyük olanlar için de gene kapatıcı özellikle.
Şu peplum da göbeği kapatan bir şey değil mi?
Aynen. Aynen. Gene kilolu kişiler için, Cansın için kesinlikle değil, zaten kendisi sıfır beden. Ama kilolu kişiler için gene bu peplum özelliği de göbeği kapatan bir özellik oluyor. Taç da gene taş işlemeler ve boncuk işlemeler. Bunu da gene farklı renkleri elbiseye göre uyarlayabiliyoruz. Bunda da en çok uyan gümüş renk olduğu için, taçla beraber uyumlu olduğu için gümüş ayakkabı tercih ettik. Tabii nude ayakkabı da gene buna uygun olabilir. Ya da farklı aksesuarlarla bu elbiseyi zenginleştirebiliriz.
O zaman bir tane kısa bir elbise yaptıktan sonra artık uzunlarla devam edebiliriz.
Evet.
Biraz koyulaştıralım istersen.
Evet, doğru. Çünkü
Çünkü çok böyle pastel tonlarından gittik. Hep pastel tonları değil olay.
evet, bir de şöyle var tabii ki siyah ve koyu renkler daha zayıf gösterir. Böyle bir şeyde olduğu için biraz da koyu renkleri aslında göstermemiz gerekiyor. Şimdi biraz da koyu renk elbiseleri deneyelim.
Evet, haydi. Bu sefer daha koyu, en koyu elbiseyi giydim.
Evet.
Aslında çok da benim tarzım olan bir şey değil ama askıda göründüğü gibi durmuyor tabii giyince.
Aynen. Zaten özellikle herkese bunu tavsiye ediyoruz. Yani eğer seçtiğiniz elbiseler bir tanesi, birkaç tane daha alın, alternatifleri de deneyin. Çünkü en azından vücudunuza neye yakışıp neye yakışmadığını görmüş olursunuz. Hani bir elbisenin üstünüze nasıl durduğunu, nerenizin daha güzel durduğunu elbiseleri deneyerek daha rahat anlarsınız. Bu elbisede de aynı o şekilde. Bunu çok büyük göğüslülere tavsiye etmiyoruz. Ama küçük göğüslerin göğsünü daha büyük gösteriyor. O yüzden bu modeli tercih edebilirler.
Yine de göbeği kapatır gibi düşünüyorum, değil mi?
Evet. Evet. Yani bu biraz daha kiloları saklıyor. Şöyle.
Bacak da aynı şekilde, bacağına güvenmeyen insanların da.
Aynen. Eğer bacağın, yani alt kısmınıza, alt bedeninize güvenmiyorsak eğer böyle bir elbise zaten alt bedeni kapatıyor. Üst tarafı eğer kilolu değil, bedeni alt tarafı kiloluysa eğer böyle bir elbiseyi tercih edebilirler. Çünkü bu dantel detayları hep o kısımları şey yapıyor, kamufle ediyor.
Bu elbisenin içinde glob var sanırım.
Evet.
Bu globlar değişiyor. Eğer isterseniz dolgulu glob olabiliyor göğsün boyutuna göre ya da dolgusuz glob kullanabiliyoruz.
Çok güzel.
Yine buradaki taş detaylar var. Bu taş detaylar istenildiği zaman daha da arttırılabilir ya da böyle sabit bırakılabilir. Boyundan bağlamalı bikini model diyoruz bu modele. Bunun da yine farklı renklerini yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Saç aksesuarı olarak da böyle çiçekli bir taç kullandık. Biraz daha romantiklik, biraz daha böyle kır havası katması için. Eğer istersek bunu çıkarıp daha taşlı bir model takıp biraz daha böyle salon mezuniyetleri gibi, evet, biraz daha abartılı şey kullanabiliriz.
Abartıya kaçabiliriz. Evet. Bunun aslında taşları olmasa bunu kıra bile uyarlayabiliriz gibi duruyor.
Evet. Ya aslında hepsi detaylar, yani her elbise her yere aslında gidebilir ama farklı detaylar, minik detaylarla farklılık katıyoruz. Buna mesela taşları koyduk, dediğin gibi biraz daha şık oldu ama eğer bunları çıkarırsak biraz daha kır düğünü, yani kır mezuniyetleri gibi gibi şeyler de kullanılabilir.
Evet. O zaman son elbisemize, benim de en favori elbiselerimden ve en iddialı olduğunu düşündüğüm elbiselerden birine geçelim.
Evet. Ben de çok merakla bekliyorum, bakalım nasıl olacak ama eminim çok yakışacak.
Ben de denemeyi çok istiyorum şu anda. Daha da koyulara iniyoruz, siyahlara iniyoruz artık.
Evet.
O zaman gidip değiştireyim ben üstümü.
Evet, bakalım.
Evet, geldik son elbisemize ve buranın benim için en afilli elbisesine, bu payetli
Evet.
parça.
Ya bu elbise evet zaten göğüs dekoltesi var, bacak dekoltesi var, payet. Ama rengi koyu olduğu için bir tık daha kurtarıyor. Bunun farklı bir renklerini isterseniz çok daha fazla dikkat çekici olabilir. Çünkü zaten elbise yeterince dikkat çekici. O yüzden bu rengi tercih ettik ama tabii ki gene istediğiniz renkte yapabiliyoruz.
Mesela bunun mint yeşiller, mesela şeyler, pudralar falan olsa, yine bronz ten olsa yine çok güzel olur.
Evet. Gene çok güzel durur.
Ama yine böyle ben buradayım diye patlayan bir elbise.
Evet. Gerçekten gecenin gerçekten çok dikkat çeken kişisi olmak istiyorsanız bu elbiseyi tercih edebilirsiniz. Tabii zevkler, renkler ona göre değişiyor. Göğüs büyük biriyseniz buna spagetti askı takabiliyoruz tekrar dediğim gibi. Ama bunun için gerçekten fiziğinizin düzgün olması gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi bel oyu olsun, bacak dekoltesi olsun, fiziği düzgün birinin bu elbiseyi tercih etmesi gerekiyor.
Ben mesela buna böyle bir saç tercih ederdim. Çünkü topuz çok abiye gösterir ve yaşından daha böyle bir...
Evet. Çok daha abartı olur. Yani böyle daha elbise zaten yeterince şatafatlı olduğu için buna daha düz, yani makyaj da daha böyle sade makyaj, saç da sade. Hatta saçının şu an boyu bence çok güzel. Eğer çok uzun saç olsa o da olmaz mesela fönlü bir şekilde.
Evet, bence de.
Yani buna gene bu tarzlarda, yani şurada saçlar, burada saçlar güzel olur fön olarak. Ama onun dışında hafif bir toplayabilir. Belki su dalgası olabilir gene ama çok çok daha sade bir şeyler gerekiyor bunun için. Çok abartı saç asla olmaması gerekiyor.
Peki benim saçım mesela belime gelseydi ne yapabilirdim?
Topuz dışında.
Yani örgü falan olabilirdi. Arkadan örgüler böyle gene romantik tarzda. Ama onun dışında ya gerçekten buna böyle ne abartı bir topuz, evet, ne bir şey.
Zor bir elbise.
Çok daha sade bir şeyler gerekiyor. Takıda da mesela gene mesela sen bir kolye kullanmışsın minik. Ha, bunun gibi bir şey ya da minik küpeler gibi gibi. Yani elbise yeterince abartı olduğu için abartıdan kaçmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi yeterince parlak.
Evet, mezuniyet önerilerimizin sonuna geldik. Milyonlarca elbise denedim ve çok keyif aldım gerçekten. Çok teşekkürler.
Ay çok, hepsi çok yakıştı gerçekten.
Ben de çok beğendim bütün denediğim elbiseleri. Hani arasından seçim yapmaya kalksam
Hepsi.
hepsi. Teşekkür ederim bizi ağırladığın için showroom'unda.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok keyifli bir gündü. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer daha fazla sorularınız olursa mezuniyet elbiseleriyle alakalı Karahasans Showroom'un Instagram adresini buraya bırakıyor olacağım. Oradan Bige'ye istediğinizi sorabilirsiniz. Bige de cevaplamaktan memnuniyet duyacaktır eminim.
Aynen. Hepinizi bekliyoruz gerçekten.
Ya da bu videonun altına yorum olarak da bırakabilirsiniz bana sormak istediklerinizi. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aa, resmen kayıttaymışız, başlayalım.
Mezun mu olmak istiyorsunuz?
Bir bekleyin.
Evet. O. Yakında bir şey var. İncilerim döküldü.
Renkli. Hiç konuşmuyorum.
Ve oradan
Kesin Ne alaka?
ne alaka?
Hiç konuşamıyorum.
Bir kere öpsem geçer.
Hiç de başlıyorum. Düşüyor.
Hayır. Tamam, bunu çıkarmak istemiyorum. Bu nasıl bir dekolte? Ama umurumda değil yani, çok güzel. Ben bir diva. I'm a diva. Bye.
Bye.
Hadi bye.
Bye.